Çalıyor.
Alo.
Alo.
İyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Kimdiniz?
Onurhan'la görüşecektim. Onurhan Beyefendi'yle.
Evet, Onur Aslanı benim.
EA Sports'tan ben Mustafa.
Efendim?
EA Sports'tan arıyorum. EA Sports Türkiye temsilciliği Mustafa adım.
Evet, evet. İyi günler.
Genel merkezimizde çalıştığımız aktiviteler hakkında sizlerle konuşmak istemiştik. Şimdi sana evet.
Doğrudur, mail gönderdik.
Bu aradığımız numara cep telefonu mudur, ev telefonu mudur?
Bu ev telefonudur.
Tamam, çünkü biz şu anda aradığımız yani Türkiye'de olmamıza rağmen Amerika kaynaklı olarak arıyoruz sizi ve bu sorun çıkartıyor. Şimdi Onurhan Bey, sorununuz nedir tam olarak?
Evet. Efendim?
Tam olarak sorununuz nedir?
Benim sorunum FIFA 16 web app'e giremiyorum.
Tamam, bir saniye bakalım.
No Ultimate Team yazıyor. Giremiyorum yani. Sorun veriyor. Ultimate Team hesabınız yoktur diyor ama FIFA 15'te Ultimate Team hesabım var. FIFA 16 zaten çıkmadığı için yani giremiyorum. Ama var ya Ultimate Team hesabım. Bazıları giriyor, bazıları da benim gibi sorun yaşayanlar var, giremiyor.
Tamam, şimdi ben şu bilgisayardan bakalım bir saniye.
Tamam.
Şimdi bir saniye. Öncelikle orijin hesabınızın O ile başlayan ve T ile biten hesabınızı söyleyebilir misiniz?
Efendim?
Orijin hesabınızın adını bana O ile başlıyor ve T ile bitiyor.
Onurhan Ghost.
Lütfen tam söyleyin, şu an söylediğiniz yanlış çünkü.
Onurhan alt tire altında çizgi var.
Evet.
Ghost.
Tamam, şimdi doğru.
Ghost.
İkinci sorumuz PSN adresi 7 ile bitiyor, O ile başlıyor.
Onurhan Ghost. Yine aynı altında çizgi var. Ghost.
Hayır, yanlış. PSN adresinizi yanlış söylüyorsunuz.
PSN adresi mi?
Evet, O ile başlıyor, 7 ile bitiyor.
He, Onurhan o ama ben yanlış gönderdim onu. Onurhan 1907 ama o hesapta değil yani benimkisi. O hesap önceden şey olmuştu, engellenmişti.
Ha, tamam.
Şimdiki hesabım o Ghost hesabı olacak ve ben onu yanlış yazdım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Onurhancığım, yaşın kaç?
Benim yaşım 15.
Evet. Tamam kardeşim diyebilirim sana. Onurhan kardeşim, şimdi şöyle, tamam, şöyle bir sıkıntı var.
Evet, diyebilirim. Ben de abi diyebilirim.
Senin daha önce birkaç kere, 2-3 kere coins çekmişsin. Yani firmalardan değil.
Evet ya.
Evet, çok,
Ama ben isteyerek yapmadım onu.
evet, coin çekmişsin.
Ben arkadaşım falan istiyorum.
Evet, ama şu an sana kötü bir haberim var. Sen FIFA 2016'dan sonra, yani şu anda elinde olan FIFA 15'te online oynayabileceksin ama daha sonra bundan sonraki alacağın FIFA oyunlarında artık online'a giremeyeceksin.
Efendim, şu an sesiniz gelmiyor fazla.
Şöyle söyleyeyim, bundan sonra
Bir daha tekrar ederseniz.
tabii diyorum ki FIFA 2015 oyununda online oynayabileceksin.
Evet.
Ancak FIFA 2015'ten sonra çıkacak hiçbir FIFA oyununda artık online oyun oynayamayacaksın.
Ha. Ama ben zaten FIFA 15'te de oynayamıyorum. Onurhan 1907 hesabından.
Yani hayır, hangi hesabı açarsan aç. Yani yeni bir PSN, yeni bir şey ne yaparsan yap, PlayStation kilitlenmiş. Yani biz buradan kilitlemişiz PlayStation'ı ve artık EA Sports'un, yani FIFA oyununun hepsini değil, sadece FIFA'nın online hiçbir oyunu oynayamayacaksın. Pardon, hiçbir
Nasıl yani?
yani şu an PlayStation'ın kilitli senin. Yani sen şu anda yeni sıfır PSN de açsan artık şu andan itibaren FIFA'nın yeni çıkacak oyunlarının hiçbirinin online'ını oynayamayacaksın.
Neden?
Çünkü coins çekmişsin ve bunu birkaç kez tekrarlamışsın ve PlayStation'da biz buradan kilitlemişiz.
Ama ben tekrarlamadım ki.
Yani 2-3 kere coins çekilmiş gözüküyor burada ve
Yani ben zaten o hesabı başkasından aldım. Başkasından alarak o PlayStation'a şey yaptım.
işte zaten en büyük hata da bu.
Şimdi giremiyorum yani.
Keşke bunu yapmasaydın. Üyelerimize birçok kez mail yoluyla ulaştık ve bunu söyledik. Başkasından hesap alıyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim. Diyelim ki benim adım Mustafa. Mustafa, ben coins çekiyorum ve o hesabı sana veriyorum. Ama EA Sports bu coins çekenleri yakalaması için belli bir süre var. O sürede EA Sports yakaladığı zaman bunları o an hangi PlayStation'da açılmışsa bu hesap, o hesabı kilitliyor. O PlayStation'ı kilitliyor. Ve sen de coin çeken bir hesap alıp kendi PlayStation'da açtığın için bu hesabı en son senin PlayStation'da gözüküyor ve biz online'dan senin PlayStation'ı artık kilitlemişiz. Bu saatten sonra
Şimdi yani ben FIFA 16 alacağım diyelim. Yani giremeyecek miyim?
FIFA'nın 16, 17, 18, 19 bu saatten sonra hiçbir oyununu online oynayamayacaksın. FIFA'nın. Ama diğer EA Sports'ları oynayın.
Nasıl oynayabilirim? Yani nasıl, çözümü ne?
Çözümü şöyle bir şey. Yeni PlayStation alabilirsin. Bunu satabilirsin. Bu çünkü artık kilitli.
Ama yani öyle bir şey olur mu ya?
Yani bu artık kilitlenmiş. Yani kilitli. Daha önce internet forum sitelerinden bulmuşsundur ya da görmüşsündür bu tarz sorunları.
Yani çözümü yok mu onun?
Daha başkalarının da yaşadığını görmüşsündür. Biz EA
O aynı başkaları yaşadığı için başkalarının da mı aynı şey oluyor yani benim gibi?
Evet. EA Sports Türkiye'nin ve EA Sports'un Amerika'daki bilişim sektörümüzden sorumlu David Mackin diye bir isim var. Bu David Mackin inanılmaz derecede bu konularda hassas ve asla ve asla taviz göstermeyelim diyor. O yüzden emir altında çalışıyoruz biz de. Tabii ki çok isterdim. Sen de benim gibi bir kardeşimsin, Türksün. Yani bizim ülkemizden bir insansın.
Evet.
Senin buradan tek tuşla, şu an tek tuşa basmamla açabilirim. Ancak bunu yapmam imkansız çünkü bu adam çok hassas ve işimden olabilirim. Bunu keşke yapmasaydın.
Ama yani şimdi FIFA 16, Battlefield, Need for Speed almak istiyorum. Hiç mi giremeyecek miyim yani?
EA Sports'un hiçbir oyununda oynayamayacaksın.
Kötü oldu o ya.
Yani şöyle bir şey var, istiyorsan bunu yapabiliriz. Sen eğer PlayStation'ı bize gönderirsen biz buna 200 TL civarı bir para ödüyoruz ve sana yenisine gönderiyoruz.
Efendim?
Eğer EA Sports'un Türkiye temsiline kendin PlayStation'ı getirirsen, bakın kargo ile demiyorum, kendin getirmen lazım. Getirirsen biz 200 TL'ye senin PlayStation'ı satın alıyoruz.
200 TL.
Evet, satın alıyoruz yalnız. Yapıyoruz demiyorum bak, satın alıyoruz. Ama kendin getirmen lazım. Yani kargoyla falan değil. Kendin getireceksin.
Satın aldıktan sonra ne oluyor?
200 TL sana veriyoruz. Sen de gidip üstüne para koyarak PlayStation 4 alabilirsin.
PlayStation'ın fiyatı zaten o kadar değil.
Tabii ki değil, biliyorum. Yani çok kötü. Ben istemem.
O biraz saçma yani.
Çok saçma yani, resmen sizi kazıklıyoruz ama dediğim gibi bu benim elimde olan bir şey değil. Sistemin kuralları bu. 200 TL'ye şu an PlayStation 3 bile alamazsın. Ama 200 TL'ye PlayStation 3 bile alamazsın zaten.
Efendim?
Çok lanet bir şey bu. İnsanları yıldırmak için yapmışlar bunu. Böyle bir şey tabii ki olamaz. Senin söylediğin tabii ki doğru ama kural bu.
Hmm.
Çok kötü oldu. O kadar para verdin. Keşke yapmasaydın.
Yani ya açma imkanınız yok mu ya? Ben de FIFA bir seveniyim yani.
Dediğim gibi
PES'i hiç sevmem. PES'i gerçekten nefret ediyorum o oyundan. Şimdi yani kötü oldu bu gerçekten.
PES oynamıyor musun?
Yok, asla oynamam.
Bir saniye.
Çünkü yani FIFA gibi bir şirket, EA gibi bir şirket yani güzel oyun yaptığı için ben seviyorum. Bir de Türklere önem veriyor, Türkiye'ye önem veriyor.
Bir saniye. Alt departmandan
Şey de yaptılar, Türkçe alt yazı yaptılar. Pardon, alt yazı diyorum. Türkçe menü yaptılar. Türkiye Süper Ligi var.
bir saniye. Bir saniye. Skype'tan bir saniye.
Yani
Skype'tan aşağıda alt katta çalışan Arzu Hanım'la bir iletişime geçmem lazım. Bir saniye bekleteceğim.
tamam.
PES'i hiç sevmediğini söylüyor. Alo. Allah kahretsin, telefonun şarjı bitti. Allah kahretsin. Telefonun şarjı bitti ya. Allah kahretsin ya. Dur hemen aramam lazım onu tekrar. Şimdi ev telefonun şarjı bittiği için ev telefonu bıraktım. Cep telefonundan bir de arıyorum. Hadi be oğlum ya. Heh. Meşgul. Meşgul, meşgul, meşgul. Kimle konuşuyorsun? EA Sports arıyor be oğlum.